Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market yirmi iki Kasım tarihine kadar geçerli haftanın yıldızları kataloğunu incelemeye başlıyorum. Ahir tam yağlı taze beyaz peynir bir kilogram yüz yirmi dokuz lira. Bir şah yarım yağlı yoğurt iki kilogram elli altı lira. Çaykur Filiz çay beş yüz gram yüz dokuz lira. Kaanlar tereyağı beş yüz gram yüz altmış beş lira. Tarabya tam yağlı eritme peynir beş yüz gram doksan dokuz lira. Şampiyon dondurulmuş kuzu kokoreç iki yüz gram yüz yirmi dokuz lira. Çokça karışık salça otuz yedi. Piliç nugget otuz beş lira. Kaşıkla dana etli Kayseri mantısı beş yüz gram yetmiş dokuz lira. Red Bull enerji içeceği altmış lira. Çerezye karışık kuru yemiş seksen beş lira. Palette saç boyası çeşitleri seksen dokuz lira. Pantene tüp saç kremi yetmiş dokuz. Nivea deodorant çeşitleri altmış dokuz. Mistral kağıt havlu seksen dokuz. Duru Türk Hamamı banyo sabunu dörtlü paket yetmiş dokuz lira. Kotex Ultra Hijyenik Pet çeşitleri kırk dokuz lira. Sleepy Natural bebek bezi çeşitleri doksan dokuz lira. Mark çamaşır makinesi temizleyici elli dört. Finish bulaşık makinesi temizleyici elli dört. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti kırklı tablet yüz doksan dokuz lira. Fırın ve ocak köpük temizleyici otuz dokuz lira. Ace çamaşır suyu dört litre yüz dokuz lira. Vanish Costa leke çıkarıcı çeşitleri bir litre doksan dokuz lira. Torku dana kangal sucuk dört yüz elli gram yüz altmış dokuz lira. Torku Miniki kakaolu fındık kreması yüz on dokuz lira. Portakal kilogramı otuz bir buçuk lira. Tabak mantar otuz üç buçuk lira. Patates kilogramı dokuz yetmiş beş.
Yerli muz kilogramı kırk yedi buçuk lira. Beşler dana ızgara köfte dört yüz gram yüz kırk beş lira. Poşetli bütün piliç kilogramı seksen iki lira. Keyif kakao vanilya yüz on lira. Kaymaklı dondurma seksen dokuz lira. Kartador Selection yüz elli lira. Maraş usulü vişne sade limon yetmiş lira. Cornetto çeşitleri adet fiyatları otuz lira. Beypazarı maden suyu altı buçuk lira. Altılı paket otuz beş, yirmili paket yüz on iki lira. Birşe ayran altı lira, yirmili paket yüz lira. Doy meyveli içecek çeşitleri adet fiyatı sekiz lira. altı adeti otuz altı, on ikili adeti altmış altı lira. Birşah Milkino süt çeşitleri adet fiyatı dokuz buçuk, altılı paket kırk sekiz, yirmi yedili paket yüz seksen dokuz lira. Kafex kahve çeşitleri adet fiyatı üç buçuk, yirmili paket altmış lira. Hayat su bir buçuk litre adet fiyatı on üç buçuk, altılı paket elli dört, on ikili paket yetmiş sekiz lira. Hayat su sıfır buçuk litre adet fiyatı yedi yirmi beş, on ikili paket elli dört, otuz altılı paket yüz yirmi altı lira. Eti puf çeşitleri adet fiyatı dört lira, on ikili paket otuz altı lira.